Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Cenaze modunun başka bir bölümle karşınızdayım. Uzun zamandır cenaze modu çekmiyordum. Dedim bu sefer Recep İvedik karakteriyle bir cenaze modu çekelim. İlk bölüm çekmiştim Recep İvedik için. Bu ikinci bölüm olacak. Karaktere de bir güncelleme gelmiş. Çok gerçekçi olmuş gerçekten. Harika olmuş. Buradan mod yapımcısı adaşım Uğur Prodüksiyon'a teşekkür ederim. Emeğine sağlık diyorum. Evet, evden çıkalım. Bir de araba aldık. FİAT 126 bis. Recep İvedik'in filmde kullandığı araç. Şöyle yakından bakalım. O araç da çok gerçekçi olmuş. Detaylar gayet güzel. Mod yapımcısı güzel çalışma yapmış. Hatta filmdeki plakanın aynısını yapmışım. Şöyle ilk bakış yapayım. Harika ya. Araca bak. Çok güzel. Detaylar harika. Birebir yapılmış gerçekten. Şöyle içine bakalım. Göstergeler, direksiyon. Ön taraf bu şekilde. Mükemmel. Araca oturayım. Bu arada aracın her bir şeyi çalışıyor. Gördüğünüz gibi sinyaller, geri vites falan filan her bir şey çalışıyor. İşe çıkmadan önce tabii ki eğlence yapacağız. Ama benzinimiz az. Bir benzin almak lazım. Sinyallere bak ne kadar güzel. Bak bak. Ne kadar şirin bir araç bu ya. Harika. Bak bak bak. Gidelim bir benzin alalım ya. Harika ya. Cezalar da yiyip duruyoruz bu arada. Şuradan bir benzin alayım bir. Şöyle açayım da. Okey. Benzin bidonunu alayım. Bir benzin doldurayım. Şuraya bir benzin dolduralım. Fırlayalım. Okey. Bir aracı geçeyim bir.
East Side Baller Gang, nigga. Purple Gang, you know what it is.
Şuradan gidelim bir yarış yapalım. O birader ne olur hayırlısı. Yarış başlıyor. 3, 2, 1. Go. Oğlum hepinizi geçeceğim lan. Şimdi görürsünüz nasıl. Hepinizi geçeceğim oğlum. Oh. Of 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 of. İyi kaçtım aradan ha. Harika, polis peşimde. Çekil oğlum, çekil lan. Çekil lan. Çekil. Konuşma lan. Bütün polisler peşimde.
I see the perp. We're in pursuit.
Bunu geçmem lazım.
You are looking totes stunning.
Geçtim bileceğim. Çekil lan. Çekil lan. <laughs> Harika. Vurma lan. Vurma lan.
Hey, hola, muchacha.
Bak gebertirim lan.
Suspect doing 50 miles per hour in a utility vehicle.
Hadi. Beni anons ediyorlar. Polisler. Haydi. Hadi nasıl çakacağım? İkinci etaba giriyoruz. Hadi. Kim tutar beni?
We have a visual.
Vay vay. <laughs> Oo, roket. Roket dedek. Of of of. Haydi. Haydi. Polis peşimde. Polis geliyor. Hadi. Kenara çek diyor. Peşimde.
Get out of the way! Don't make me arrest you for obstruction!
<laughs> Harikayım. Hem birinciyim hem polisler atlattım. <laughs> Harika. Az kaldı. Finişe geliyorum. Oğlum ne yapıyorsun lan? Pezevenk. Çekil lan. Çekil lan.
Tıklan. Ben kazandım. Ben kazandım. Polisler peşimde. Yarışçılar geliyor. Yarışçılar geliyor. Neredesiniz oğlum? Hadi bakın koçum. Bir dahaki sefere. Bir dahaki sefere koçum. Ben kaçar buradan. Polisler peşimde. Ben artık buradan işe gideyim. İlk önce polisleri atlatmam lazım. Polisler peşimde. Polis peşimde. Peşimde polis var. Polis peşimde. Helikopter peşimde. Buradan kaçayım bakayım. Nerelere geldim ben? Çekil lan. Yok mu burada otopark? Atlattım galiba. Benzin bitiyor. Çabuk bir yerlere girmem lazım. Şu inşaata girin bari. Polis geliyor. Wow. Atlattım galiba. Dur şuradan benzin almam lazım benim. Polisleri atlattım. Ters yönde gidiyorum. Ne oldu birader? Kaçma lan. Benzin alayım. Ben buradan benzin alayım.
Damn, that's fast.
Kaçma lan. Ne oldu birader? Ne oldu? Ha? Ne oldu? Ne oldu birader? Ha?
Hey, you know who I am, motherfucker?
Gel. Gel. Kaçma lan. Gel. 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 Senin ağzını yüzünü dağıtırım. Gel buraya. Gel. Gel. Hadi gel. Hop. Kodum oturturum. Koçum.
Vay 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 vay. Aferin aferin. Harikasın. Koçum bir daha görmeyeyim seni buralarda. Şuradan benzin alayım ben.
I'm strictly dickly, okay? Back off.
Buddy, I'm about to flip out.
Hey, boo. Big mama, whoop your ass.
Fulleyelim. Okey. Ben şunu atayım. Ben şuradan gideyim. Cenaze aracını alalım. Cenazemizi alalım.
I don't like nobody playing in my car.
Buradan döneceğiz. Koşma lan. <laughs> Harika ya. Kolumuzu attık. Arabamız da baksana çizildi ya. Hadi bakayım koçum. Oğlum bu ışıklar ne zaman yanacak lan? Haydi lan. Ne diyorsun lan? Pezevenk yürüsene lan. Oğlum yürüsene lan. Sen yürümüyor musun lan?
God.
Oğlum sen niye yürümüyorsun lan? Pezevenk.
Fucking crazy.
Beni burada bekletiyorsun. Hayret bir şey ya. Bak senin yüzünden kırmızıda kaldık yine. Şöyle yanaşayım da bir.
Nice car. Can I have a ride?
Hadi bakayım. Bekliyoruz. Işıklarda bekliyorum. O kadar kurallar içinde şimdi ışıklarda bekliyoruz değil mi?
Yo, that shit is sick, kid.
Recep İvedik bu. Her şeyi yapar. Işıklar yandı.
You wanna fall through later?
Şuradan döneyim de ben.
Yo, I need to holler at you. Them devils, it's not my level.
Cenaze aracı da burada. Ben şöyle arabayı bir park edeyim.
Oh, shit!
Şu engelli yerine park edeyim bari. <laughs> Okey. Ben yine içeriden cenazeyi alayım, yıkanmıştır herhalde.
Cenaze aracımızı da göstereyim size. Daha önce kullanmış olduğum cenaze aracı. Gördüğünüz gibi yan tarafı bu şekilde, ön tarafı bu şekilde yaptım. Okey, içeri girin ben. Cenazeyi alıp gelin. Bakalım bizim cenaze hazır mı? Hemşire, bizim cenaze hazır mı? Nerede bizim cenaze? Bakayım şu içeri. Bizim cenaze burada hazırmış galiba. Doktor, bizim cenaze hazır mı? Cenaze. Hazır herhalde. Alacağım gideceğim bak ona göre. Gel seni bir öpeyim gel. Gel. Adamsın doktor. Doktor, ben cenazeyi alıp gidiyorum ona göre. Doktor, ben cenazeyi aldım. Tek başıma götüreyim ben bunu. Sırtlandım ben. Hadi görüşürüz doktor. Ben şuradan çıkayım. Cenazeyi tek başıma götürün bak. Tek başıma. Cenazeyi aldık gidiyoruz. Cenazeyi aldık gidiyoruz. Buradan dışarı çıkalım. Bak. Tek omzumda götürüyorum cenazeyi. Şimdi cenazeyi araca koyacağız. Ben bu cenazeyi bir araca koyayım. Cenazeyi araca koyduk. Gördüğünüz gibi cenazemiz araçta. Tamam, artık yola çıkalım. Ben şu kapıları kapatayım. Komple. Tamamdır. Gel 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 gel. Tamam, buradan devam edelim. Yolumuz uzun. Bunları da açalım.
Chill the fuck out at your place, man.
Yola çıktık gidiyoruz. Kolumu da attım böyle güzelce. Gidiyorum. Yolumuz uzun. Açın oğlum, açın lan. Cenaze var, açın bakayım. Yol verin oğlum, yol verin. Bak. Aferin. Aferin. Cenazeyi de getirdik. Ben şuradan gireyim. Şöyle kestirmeden çıkayım ben şöyle. Yaya yolundan.
Açılın bakayım, açılın. Cenaze geldi. Şurada ineyim aşağı. Şöyle geri geri yanaşayım bari. Gel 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 gel. Topla gel, topla gel. Gel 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 gel. Tamam, böyle böyle kal. Kapıları da açalım. Şuradan. Arka kapıları. Okey. Cenaze sizin mi baba? Cenazeye getirdim.
Get Jaffa.
Bir alatın da cenazeyi koyak da. Ben mi getireyim? Peki.
Damn!
Bir dakika getiriyorum cenazeyi. Açıl bakayım. Açılın. Cenazemizde sırtlandık. Şöyle götüreyim ben. Açıl bakayım, açıl lan. Konuşma lan. Oğlum burada bu kadar adamsınız lan. Bir tane de yardım etmiyorsunuz oğlum. Tek başıma taşıyorum oğlum cenazeyi. Açılın bakayım lan. Açıl lan.
No way in hell!
Konuşma lan. Çekil lan. Oğlum senin orada ne işin var lan? Bak silahı da aldım ha.
What the hell?
Ona göre. Oğlum ne oldu burada, karıştı ortalık. Açıl bakayım oğlum. Cenazeye koyacağız. Cenazemizi de koyduk. Bak. Çiçekleri de benden olsun ha. Müessesemizin ikramıdır. Okey. Tamamdır.
Seriously?
Toprağı bol olsun. Benden bu kadar. Ben gidiyorum. Kapıları kapatayım ben. Şuradan kapılarımızı kapatalım. Komple. Şöyle devam edeyim bir. Ben kestirmeden çıkalım. Şöyle yanaşayım bir. Tamamdır. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.